Sosyal medya mecralarını güvenilir buluyor musun?
Bulmuyorum her zaman.
Neden?
Yani tehlikeli şeyler de olabiliyor. İçinde her ne kadar güvenli ve yararlı olsa da bazen tehlikeli şeylerin de olduğunu düşünüyorum.
Ne oluyor mesela?
Yani hesap çalınabilir, kredi kartı şifreleri vesaire. Ondan sonra e-posta, bunlar çok tehlikeli şeyler yani.
Hiç başınıza geldi mi?
Hiç başıma gelmedi.
Peki siz bu soruya nasıl cevap vereceksiniz? Sosyal medya mecralarını güvenilir buluyor musunuz?
Yani şöyle, insanın hayatına birçok kolaylık dışında zorluk da sağlıyor bence. Çünkü atıyorum siz evde bir konu hakkında konuşuyorsunuz ama o uygulamanın kamera ve mikrofona erişim hakkı ve izni olduğu için ve çoğu insan da bunları okunmadan onaylıyor zaten. Atıyorum o konuştuğunuz konu hakkında bir sürü reklam çıkıyor size. Bu insanların hoşuna gitse de aslında bence özel hayatın gizliliğini biraz aykırı bir durum yani. O yüzden pek mantıklı bulmuyorum.
Peki. Dijital medyada olan haberler ve duyuru araçları ee, özellikle gazete ve televizyon, radyo gibi mecralardan daha mı güvenilir?
Daha güvenilir değil çünkü sosyal medyada herhangi bir yanlış veya doğru bilgiyi yaymak daha kolay ve insanlar bence yanlış bilgileri sosyal medyada daha kolay yayabileceklerini bildikleri için yani yalan bilgileri yayıyorlar durmadan. Bunu görüyoruz zaten, Twitter'da falan şahit oluyoruz. Yani hayır, kesinlikle daha güvenilir değil bence.